Başla.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Mikrofon şurada.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Çok yaklaşma.
Roblox oynuyoruz. Düz mü tutuyorum mikrofonu?
İstediğin gibi tut. Ama birazcık uzak tut yeter.
Hı.
Tamam iyi böyle.
Tamam.
İstediğini oynasın. Tokat savaşları oyna.
Uy, Ahmet'in hesabında da kız varmış hep.
He.
Gördük iki tane kızı baştaki.
Kızlar istek attı ben de. Yanlışlıkla.
Sen niye kabul ediyorsun?
Kardeşim oynuyor. <laughs> Ben tokat savaşları oyna işte.
Kız öldürün bunu.
Burada. Küfür etme lan.
He, sen diğer videoda hangi küfür ettiğini söyleyeyim mi? Şaka şaka.
Allah.
Ya tamam Mersin.
Gör.
<laughs> Aa, arkadaşlar. <laughs> Ahmet. İşte ya osuruk eldiveniyle doğdum siktir ya. Kalkamıyorum. Gelin. Zor. Niye şimdi beni ekledin? Senin kafanı yollayın şunu aşağı. Lan. Siktir. Siktir. Aa, siktir. Siktir.
Siktir git.
Siktir git.
Lan sen benim trollüyorsun.
Siktir git.
Küfür etme.
Siktir git. Siktir git. Siktir git.
Arkadaşlar ben de giriyorum Rüzgar'ın tabletinden.
Siktir git.
Lan.
Siktir git.
Ya dersen editörlüğü bırakacağım ha.
Tamam tamam. Sen hile eldivenini mi açtın?
Hile eldiveni mi var ki?
Bak.
Hile eldiveni mi? Ha o mu?
Aa, aşağı düştüm. Arkadaşlar şarkı güzeldi. Duyuyorlar mı kulaklıktan çıkan şarkıyı?
Duyuyorlar.
Uy, iyi o zaman.
Yani sen kulaklıktan şarkıyı duyuyorsan.
Konuş lan bir.
Siktir.
Ne güzel. İstifa ediyorum.
<laughs> Ah, kafam kaşındı. İkide bir kulağım katlanıyor bunun içinde. <laughs> Sinir oldum şuna. Kafamdan düşüyor bu bana çok büyük.
Rüzgar bir yerden.
Maviye giriyordum. Tamam.
Kanka tablette oynama kaşınma.
Ha, telefonda oynamak aşırı zor.
Tragic events in history, Sonic.
Ama eldiveni alıp yerimde duracağım sadece.
Geberdim ya. Evet, bundan sonra
Arkadaşlarına şarkı dinletiyorum.
bundan sonra patlatayım mı lan seni?
Hayır.
Bomba atayım. Dur.
<laughs> Alkışlıyorum bak seni. Siktir düt.
Ana senin arkadaşların da oyunda lan.
Ya. Aşağı düştüm.
Bunları ben
Aşağı düştüm.
lan şunları bir bırak. Tamam.
Aşağı düştüm.
Ha birini
Aa! Sen beni bir nomine kralıma çıkarımın elimin olsun kırmızı düşmanı fasını içeri saramazsan.
Oh. Ya kanka senin arkadaşlarına bir söyle. Gebertiyorlar beni. Abi.
Geldim yardıma bro.
Kanka senin tablet niye kasıyor?
Hanlar.
Senin tablet kasıyor.
Yumruksa. Öldürdüm o seni öldüreni. Alp'ti o, Alp Alp.
Kanka hani Alp ağaç çıkarıyordu ya.
Ha.
Bende var. Uzak dur lan benden. Ya yanlış yere attım ama. Al.
Sen git.
Ya şu Alp. Aa!
O Alp denilen boku öldüreceğim.
Öldür o boku. Sıç gitsin.
Alp denilen bok.
Ya ben de ona bomba atacaktım da beceremedim.
Ha?
Ben de ona bomba atacaktım, beceremedim. Tokatladılar.
Beceremedi ya. Yazık kafa.
Sen bana yazık kafa diyorsun. Boş yere attın. Bak.
Mal.
Orada ne yapıyorsunuz lan?
İntihar etti, gördün mü topalım?
Tragic events in history. Sonic.
Beni aşağı attılar. Abi ya.
Ay burada bizim ekran bozuluyor ama ya. Şu an burada oynayanlara yazık.
Lan.
Rüya. Yok bundan sonra siz sigara filan. Aa, bak kulak şey böyle tut. Nasıl?
Tutma işte. Yeter.
Yok bundan sonra siz sigara filan ormanın.
Sal. Salsın beni ya.
Alp. Bu videodan Alp'e söylüyorum. Alp senin ben bip.
Lan ben havada öldüm. Havada nasıl öldüm?
Yok bundan sonra siz sigara. Düşmedi. Sıçtım. Sıçtım. Kesin bana gelecek. Benim suçum yok.
Ya bu gene attı beni. Ben oynamayacağım. Attı bu gene.
Yok bundan sonra ses sigara filan armanı. Baba nerede çarşafı? Bu videodan sonra tekrar Call of Duty videosu çekeceğim. <gasps> Bu videodan sonra tekrar Call of Duty videosu çekeceğim. Yok bundan sonra ses sigara filan. Uy, sapık
Lan. Galatasaray videosu izledim. Ve dislike attım.
Senin ağzına. Mükemmel. Bay bay arkadaşlar. Burada video bitti. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.